Herkese selamlar. Bu pazar günkü konu başlığım Hıncal Uluç. Hıncal Uluç'a duyulan nefret, onun hakkında kullanılan kötü dil açıkçası beni çok şaşırttı. Bu bir anlamda ülkedeki nefret ikliminin fotoğrafını çekmek açısından da önemli bir fırsattı. O ecelle boğuşurken, oh oh ölmüş, odunu bol olsun diye yüzlerce tweet okudum. İstisnasız, istisnasız demeyelim, %10 falan ya çok önemli bir yazardı, şuydu buydu dediler. 82 yaşındaki bir insan 55 yılını spor medyasına ayırmış. 82 yaşında bile her gün tam sayfa çoğunlukla içi dolu makale yazabilecek enerjisi, motivasyonu ve gücü olan bir insandan bahsediyoruz. Ben çocukken evimize Cumhuriyet ve Milliyet gazeteleri girerdi. Ve ben gazetelere spor sayfası okuyarak başlayan <laughs> kuşağın bir adamıyım. Hıncal Uluç'un köşe yazılarını okurdum. Hıncal Uluç çok farklı branşta federasyon başkanlarını, antrenörleri, sporcuların daha iyi olması için eleştiren, her şeyle ilgili bir gazeteci olarak beni açıkçası olumlu yönde etkilemiştir. Türk medyasında çok önemli bir rolü vardır. TRT'de sonra spor televizyon kanalları çoğaldığı zaman spora duyulan ilginin artmasında, reyting yapılmasında çok önemli roller oynamıştır. Bugün bu meslekte hakem yorumculuğundan para kazanan hakemlerin büyük çoğunluğu bunu Erman Toroğlu'yla Hıncal Uluç'un yaptığı Kale Arkası programına borçludur mesela. Format bulmuşlardır, format geliştirmişlerdir. Çoğu bunun farkında bile değildir. Hıncal Uluç, atletizm, güreş, jimnastik, yüzme, her branşta makaleler yazan, atletizmi çok seven, sevdiren Cüneyt Koryürek gibi bir fenomen, bir başka fenomenle dünya şampiyonlarından, olimpiyatlarından evimize giren bir insandı. Gazetedeki bilinirliğini televizyonda yaptığı programlarla bine katladı. Sonra Sarı Kırmızılı Kaşkol makalesiyle Türk medyasının yapısal değişimine sebebiyet verdi. Her yazar bir takım tutar, yazarlar samimiyetsiz davranıp taraftarı olduğu takımı gizliyorlar. Mesele taraftar olmakta değil, objektif olmamaktadır falan dedi. Bunun üzerine de medya bunu çok sevdi. Paldır paldır girdiler o kapıdan.
Yazarlar girdi, muhabirler girdi. Artık yazarların görevi Hıncal Uluç'un dediği gibi olmadı. Yazarların ve muhabirlerin görevi kulüplerin haklarını korumak oldu. Bir de şimdi sosyal medyada linç yiyorlar. Halbuki muhabirin görevi olumsuzlukları haber yap, onu olumluya çevirmeye çalışmaktır. Yani haberi yaparsınız, bir skandal varsa o skandal düzeltilir ya da o skandalın özneleri bedel öder. Meslekteki pek çok arkadaşımın merdivenleri koşar adımla yükselmesini sağladı. Onunla birlikte olmak bir avantajdı ama o büyük bir kibre kapıldı. Mesela Mehmet Demirkol gibi bir adama seni ben yarattım tadında laflar söyledi. Ana dili gibi iki dil bilen, yurt dışında eğitimini tamamlamış, futbolu seven, sporu seven ve genç kitlenin sevdiği bir insanı yaratmak iddiasında falan da bulundu. 2005-2006'dan sonra iyice de düşüşe geçti. Ancak bu onun mesleki disiplinini, Türk sporu üzerindeki etkisini yok etmez. Ancak Hıncal Uluç'un bütün emeklerini yok eden bir şey var. Olay var. O olayda Defne Joy Foster'ın vefatının ardından yazdığı o iğrenç yazı. Özellikle iğrenç final. Bir televizyon programında keşke son cümleyi yazmasaydım ama yazdığım yazının arkasındayım falan dedi ama bu kibir, özgüven ya da nefret üzerinden konuşulma duygusu özür dilemesinin önüne geçti. Hıncal abiye Allah bir şans daha verdi. Veriyor. İnşallah da verir. Ve onun yanında korkuyla, heyecanla bekleyen dostlarımız, ailenin önde gelen isimleri Hıncal abiyi ikna etmelidir. Hakiki bir özür, hakiki bir özür. Hem Defne Joy Foster'dan, Defne Joy Foster'ın şahsında onu seven ve kalbi kırılan insanlardan özür dilemesi, bu nefretin, nefretle dolu kalplerin bir kısmının yumuşamasını sağlayacaktır. Özür iyidir. Kanaat önderleri, rol modeller özür dilemeyi de becerebilmeliler. Ben Allah'ın bu şansı ona onun için verdiğini düşünüyorum. Tabii bir de Mehmet Büyükekşi ve Federasyonu Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak için göreve getirildi demesi lazım. O işin rutini. Genç meslektaşlarım, farklı olmak için, <coughs> fark yaratmak için sivri dil kullanmaya çalışanlar, Bakın, Hıncal Uluç'un kızılacak, katılmadığınız yüzlerce fikri vardır. Ama o duyguyu nefrete çevirecek bir tane sözü var. Yapmayın. Söz ağzınızdan çıkana kadar sizin esiriniz, ağzınızdan çıktıktan sonra siz onun esirisiniz. Kibarlıktan, ölçülü davranmaktan zarar gelmez diye düşünüyorum. Hıncal abi çok yaşa ve kalan ömründe birazcık kalp kazanmaya uğraş lütfen. Görüşmek üzere, hoşça kalın.